Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Ben Erkan Davulcu. Bugün Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Buradan kutluyorum buradan. Ondan sonra bu gece Kadir Gecesi. Kadir Geceniz de mübarek olsun Allah'ım inşallah. Ramazan ayını Allah'ım hakkımızda hayırlı eyler. Mevlam bu mübarek günlerin yüzü hürmetine inşallah dünyamızı bu hastalık vebasından en kısa sürede inşallah kurtulur. Eski günlerimize döneriz. Mevlam yani iyiliklerle karşılaştırsın. Dua edelim inşallah. Bütün ümmet Muhammed'e, dünyaya ve bütün hastalara Allah'ım acil şifalar versin. Dert kullanan devalar, borç kullanan Allah'ım inşallah ödeme kolaylığı nasip etsin. Ben de şöyle tepeye doğru çıktım. Hem dedim şöyle temiz bir hava alayım. Hem de canım sıkıldı evde. Bugün çekim yok akşama da iftar yemeğine kadar. Dedim o zamana kadar dedim biraz şöyle çamların içine doğru geldim. Bizim köyün üzerinde hemen güzel bir hava. Sıcak da daha sabah ama bayağı bunun altında bir sıcak var. Çok güzel bir hava. Şöyle göstereyim. Manzara da harika. Nasıl harika. Gerçekten de bu tarafları hep Ali dayı çamların içini seyretti böyle. Burası inanır mısınız adım atılmıyordu bu çamların içine. Görüyorsunuz. Evet. Adım atılmıyordu. Daha mükemmel yerler var yani. Hani Erkan ben aynı piknik alanı gibi oldu yani. Ben de traktörle geldim şöyle. Arkamda traktörü göstereyim hemen yolun kenarında. Traktörümü geldim şöyle. Hem şöyle kısa video hem de kandilinizi kutlayayım hem de bayramı kutlayayım dedim. Hepinize sevgiler, saygılar sunarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Dualarda buluşmak dileğiyle.